çocuklar merhaba çocuklar bir yılbaşı çikolatamızı kendimiz yapıyoruz hadi gelip ben çikolata yapıyordum merhaba Ali Şeker merhaba biz yılbaşı çikolatamızı kendimiz yapıyoruz değil mi? Kendi çikolatamızı kendimiz yapıyoruz. Arkadaşlar önce biz, biz hiç... Hadi bakalım Aliye Şeker. Önce malzemelerini say bakalım. Onların isimlerini sayar mısın bize? Neden sıcak su koyduk? Evet, çikolatalarımızı eritebilmek için sıcak suyumuz var, çikolatamız var. Başka neler var Aile şeker? Bunların isim? Şeker var. Burada bademli şekerimiz var. Unibon şekerimiz var. Sen onu bilemedin mi Aile şeker? Hayır, bu Hindistan cevizi bir kere. You have my heart, you have my soul. Neymiş söylersin? <laughs> Hindistan cevizi. <gülüyor> <gülüyor> evet Hindistan cevizi. Burada bademlerimiz, yer fıstığımız ve çikolatamız var. Hadi bakalım başlayalım artık Ali Şeker. Ne yapıyoruz bir tane alıp? Nerede eriteceğiz? Burada. Evet bir bakır kazanımız var. Öncelikle çikolatalarımızı onun içerisinde eritmemiz gerekiyor. Değil mi anne şeker? Hadi bakalım çikolatalar at içerisine eritelim. Zehirli yanacaktı neredeyse. Evet. Sıcak soğuduğu için dikkat etmen gerek değil mi anne şeker? Ayırdın. Çikolatalar birbirine yapışmış. Anne şeker onları ayırarak atıyor. Hadi at bakalım içerisine. Ayırmadan da atabilirsin istersen. Ayırmana gerek yok. Zaten onlar eriyecekler. Hadi anne şeker. Bütün poşetin içerisindeki çikolataları atman gerek. Evet birbirlerine tutunmuş onlar da hadi bakalım hadi at hepsini at bakalım evet alya şeker minik bakarın çikolatayla doluyor onlar şimdi eriyecekler alya şeker dikkatlice çikolatalarını atıyor evet dikkatli olmalısın Hadi at bakalım hepsini. Elin elinmez daha ya şeker. O kadar sıcak değildi. Hadi doldur bak daha bir sürü yer var. Bütün çikolataları at içerisinde Bir sürü çikolatamız olsun bizim. Bu olur mu? hadi bakalım at içerisine hepsini şeker bakalım minik bakırımız dolmuş mu doluyor hadi diğerlerini de at poşetin içerisindeki bütün çikolataları minik bakırın içerisine koy bakalım evet tamam Sen çikolataların erimeye başladı mı? Evet. Evet yavaş yavaş eriyorlar. Biliyorlar. Erimeye başladılar evet. Biliyorlar. Onları da at içerisine Aliye Şeker. Hepsini eriteli. Çok güzel çikolatalar yapalım olur mu? erimesi için beklememiz gerekiyor değil mi? Biraz bekleyelim. Eridikten sonra kalıplara dökeceğiz. Artık evet aile şeker çikolatamız eridi. Artık kendi çikolatamızı yapabiliriz. İstediğimiz şekilde çikolatalar yapabiliriz. Evet. Küçük küçük alabiliriz. Sinek de yiyecek neredeyse. Evet. Sinek de çikolata yiyecekti neredeyse. Hadi bakalım. Beni yiyecek. Sinekler hiç çocukları yer mi ağır şeker? Yenmez. Yemez. Yemez tabii ki de. Hadi bakalım. Dikkatlice. Koyalım. Bakın arkadaşlar. Evet. Aliye şeker çikolata yapıyor arkadaşlar. Tadına bakabilirsin istersen. Güzel mi? Çok lezzetli değil mi? Lezzetli. da ne yapıyorsun Aile şeker? Çikolanı da temizliyorum. Çikolanı da temizliyorsun evet. Güzelce koyuyor Aile şeker. Benim de kalıbım var. Ben de yapabilirim Aile şeker. Biraz da ben deneyeyim bakalım. Benimki nasıl olacak? Evet. Ben de bu kaşıkla deneyebilirim. Bu, bu sana lazım değil. Bu bana lazım. Senin de kalabalık. Sen üstüne kalk. Ben, ben küçük küçük alayım. Aile şeker. Senin çikolata bayıkların olmuş çikolatayı bir kabına bir de ağzına götürüyorsun galiba. Bakayım kalıbın nasıl oldu. Hmm, çok güzel yapmışsın Aliye Şeker. Hadi devam et bakalım. Bütün kalıplarını doldurman lazım. Bu da sana mı kaldı? Ne yapacaksın onu? Tadına mı bakacaksın? Bak bakalım nasıl olmuş güzel olmuş mu? Çok güzel olmuş değil mi? Süslemesini yapınca daha da güzel olacak. Evet. Hadi doldur bakalım kabına. Evet renkli bonibonlarımız var. Her renkten süslememiz var. Evet. Hadi Ayşe Şeker kalıbın dolmayacak bu gidişle. Sen hepsini yiyorsun di dolur kalıbına Evet arkadaşlar. Şimdi kalıplarımız doldu. Bu Ali şeker'in kalıbı. Ali şeker bekle. Bu da benim kalıbım. Şimdi süslemesine geçiyoruz. Ali şeker başladı bile. Bunun adı neydi Ali şeker? Bu koyduğun adı neydi? Hindistan cevizi. Hepsine koyma ama hindistan cevizi biraz da bunlarla süsle istersen. Ne koydun üstüne? Bunun adı neydi? Badem. Evet, vitamin. Vitamin kaynağı badem. Bu da yer fıstığı. Bu kutu yer fıstığı mı bu snalı? Bonibonlu da yap birazını. Mavi. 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 Çikolataların üzerine koyalım olur mu? Mavi. Mavi. Bu çikolatamız bonibonlu oldu. Hani Bonibonlu Bir çikolata Everybody oldu Anne <laughs> şeker bunu da fıstık koyalım. Bu <laughs> Badem koyalım. Bir de iki Bu hem fıstıklı hem bademli olsun. O sadece bonibonlu mu oluyor anne şeker? da biraz böyle koyalım. Bak ayıcık yaptım. Kare yaptın anne şeker. Kare. O ayıcık olmadı. Kare oldu. Şu an beş tane bonibon oldu. Anne şeker çikolata yapmak çok eğlenceli değil mi? Hepsinden koyuyorsun Ali şeker. Aferin sana. Ben de yedim. Ben de süslüyorum buradan bak. Ben de süslüyorum. Evet. Hadi bunları yapır baba. Bon Aa, bak, yapıyor Ali şeker. Yaptım. Evet. Ali şeker hadi benim kalıbımı da süsleyelim biraz. Bir dakika ben sana yardım edeyim. Onu kenara çekelim. Al bakalım dikkatlice. <laughs> tamam. Hindistan cevizi de mi koyacaksın? Şöyle yapalım Aile Şeker. Aile Şeker, istersen çubuklu da yapabilirsin çikolatana. Aferin sana. Teki, çubuğunu şöyle iyice bastırırsan eğer çubuklu bir çikolata olmuş olacak. Evet. Hadi diğerlerini de süsle bakalım Aile şeker. Ama hepsine Hindistan cevizi koymayalım Aile şeker. Hindistan cevizi sevmeyen olabilir. Tamam, daha fazla koymayalım. Diğerlerinden süsle istersen. Bonibon ne yapıyor Aleşe çünkü Bonibon'u çok seviyor. Hepsine Bonibon koyuyor. Gözleri yaptım. evet İki tane göz yaptı parlak şeker. Bir tane burun. Bir bebek gibi oldu Aleşe Şuraya da düğme yapalım. Düğme. Evet, aferin. Bir tane daha düğme koy. Evet. Koy bakalım düğmeyi de şuraya. Evet. Aferin. İki tane daha göz yaptım. Gözü, burnu ve düğmeleri oldu. Sanki bir kardan adamı benzedi değil mi aynı şeker? Evet. Aferin sana. Bunları da bademli yapalım. Hadi. Al bakalım. Şeker benim kalıbımı da sen süsledin. İki tane göz, bir tane ağız yaptı ale şeker. O da bir tane kardan adam yapmıştı. Bir tane çubuklu çikolata yaptı. Çok güzel oldu anne Hadi devam et, bunları da süsle bakalım. Ne Yap bakalım. <laughs> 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 Yeşil renk elmalı olabilir. Evet doğru söylüyorsun. Aferin Diyareli. sana. Limonlu mu? O sarı değil ki. O pembe sarı limonlu olabilir. Evet. Pembe neli olabilir? Çilekli. Aferin sana. Evet. Peki sarı neydi? Hangi meyve olabilir? Sarı renk hangi meyve var anne şeker? Ne? ne? Muz. Aferin sana. Hadi devam et süslemelerine. Ayrıca şeker badem sağlıklı mıdır? Vitamin kaynağıdır değil mi? Bol bol yemeli miyiz sence? Bol bol. Bol bol yemeliyiz. Beyin gelişimimizi destekler değil mi? Buraya bir tane çelibon koyup, buraya bir tane ceviz koyup, bir tane de Ceviz mi? Anne şeker Ceviz. o badem, şaşırdım. Badem diyecektin. Badem. Ben de biraz süsleyebilir miyim? Evet, ama ben tamam. nasıl süsleyeceğini göstereyim. Tamam, peki sen bana gösterebilirsin nasıl süsleyeceğim. Bunu böyle jelibon yapacağız. Evet. Ayırın bunu. Olur Olur tamam peki. Ben de fıstık koyayım o zaman. Evet. Sen bu oyunu çok mu beğendin Aliye şeker? Çok beğen. Bu etkinlik çok güzel değil mi? Çilekli yine. Evet. Bütün arkadaşlarımız yapsın mı bu etkinlikten? yapsınlar çok eğlenceli çünkü. Hold on, it's a kiss. Rose da olabilir, sarı olduğu için limonlu da olabilir değil mi? Bir <laughs> şeker. <laughs> donuyor, donuyor. <gülüyor> Çikolatalarımız Ay. donuyor, donuyor. doniyor doniyor. Boni bonko koyabiliriz. be değil. Adayseker boni bonu ceni bon diyor ya. Seçiyordu yine. Adayseker bu konu. Çok bahadır bakalım. Evet bu dolmuş. bir tane de badem koyalım. Bir, bir tane de bir tane mavi Buna da koyalım. Evet. Şu an bitti sanırım. Bitmedi, Bitmedi mi? Ali Şeker daha süsleyecek. Daha bitmemiş. Daha devam etmek istiyor. Çünkü bu aktivite çok eğlenceli. Değil mi Şeker? Boş kalan yerleri süsüyorsun Ali Şeker. Ali Şeker bak bu boş kalmış bak. Buna biraz daha süsleme koy. Gözünü yapmaya çalışıyorum. Hadi bakalım Ali Şeker. Tadına mı baktı? Hangisinin tadına baktı? Vadivan'ın mı? Hindistan cevizinin tadına bak şeker. Lezzetli mi? O zaman ne diyoruz Aile Şeker? Ben böyle Daha yaptık daha yapmadık. Daha yapmadık mı? Aile Şeker sabaha kadar bu aktivitede oynayabilir. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı. <laughs> Velay katmayı unutmayın. Aile şeker biraz daha oyunla devam edecek. Görüşmek üzere hoşçakalın.